Merhaba arkadaşlar. Evet, bugün bahçede şöyle sardunyalarımla birlikteyiz. Şöyle bir bakalım neler olmuş, nasıl olmuşlar. Hepsine bir bakalım. Hepiniz hoş geldiniz öncelikle. Arkadaşlar beğeni ve yorum yaparsanız, erişimi yükseltirseniz çok memnun olurum. Evet bakın. Böyle şöyle bir gidelim. Ben sizlere hepsini anlatayım bunların. Bakın burada özel tür gül sardunya ve kırmızısı. Evet, bu kırmızı olanı çok güzel. Bakın yakından göstersem ama burada ışıktan çok farklı duruyor ama çok güzeller. Yakından görmenizi isterim. Evet bakın böyle şahane. Evet bakın buradaki şuradaki kötü olmuşları alınca daha güzel olacak bunlar. Evet bakın bunlar gül sardunya. Evet gördüğünüz gibi bunlar kırmızı olanı. Bakın buralarda yeni yeni tomurcuklar çoğalıyor. Ben bu solan gülleri aldıkça tekrar tekrar tomurcuklar vermeye başlıyor bunlar. Evet bakın gördüğünüz gibi buralara da domates ekmiştim. Biraz gölgelik yapsın hem de diye bunlara. Böyle bunlar da bayağı büyüdüler böyle. Evet bakın gül sardunyam bayağı var arkadaşlar. Eğer almak isteyen olursa yazabilir bana. Sardunyalarımı satışa çıkardım arkadaşlar. İsteyen varsa gönderim yapabilirim. Hangi renkten istiyorsanız. Böyle. Bakın bu da gül sardunya, bu da gül sardunya. Bakın böyle gül sardunya bayağı çok. Bir de özel tür, çok özel tür olduğu için bunlar. Evet bakın burada böyle lila var. Şurada pembem var. Pembe de çok güzel. Gördüğünüz gibi. Ve şurada bir özel türüm daha var. Bu da katmerli gül sardunya bu da. Bu da pembesi. Diğeri bakın. Bakın bir tanesini koparayım, yan yana tutayım. Evet bakın. Şunu alayım. Nasılsa kötü olmaya başlamış bu. Bakın gördüğünüz gibi biri pembe, biri kırmızı. Bu kırmızı. Ekranda çok kırmızı durmuyor ama çok kırmızı. Evet böyle bu da pembesi. Bu da çok güzel pembe. Şu da çok güzel böyle kadife kırmızı. Maalesef buradaki ışıktan dolayı artık çekimden dolayı her tarafa döndürüyorum ama aynı çıkıyor hepsi. Böyle. Bakın burada yavru ağızlar. Böyle. Evet buradakiler beyaz. Beyazlar da çok güzel oldu.
Evet. Bakın bunlar kötü olmuş. Bunları alalım. Beyazlarım da çok güzel arkadaşlar. Ve bunlar böyle. Bakın bunlar da kırmızı. Bunlar da açık. Biraz daha açık kırmızı. Şu kadife kırmızı. Şunlar biraz daha açık rengi kırmızının. Evet bakın gördüğünüz gibi bunları alalım. Sardunyalar gübreyi çok sever arkadaşlar. Gübre verebilirsiniz. Ahır, ahır gübresi yanmış olması lazım. Evet bakın böyle. Bir de sulamayı da seviyorlar. Güneşi seviyorlar. Gölge yerlerde olmuyorlar bunlar arkadaşlar. Evet gördüğünüz gibi gölge yerde maalesef bunları büyütemiyoruz. Büyüse de boyuna büyüyor, ince oluyor. Ve bu kadar bol çiçek açmıyor maalesef güneş olmayınca. Bakın bu da turuncu. Evet gördüğünüz gibi turuncular. Evet arkadaşlar böyle. Şurada da bir sarı gülüm var arkadaşlar. Bakın. Şahane açmış o da. Bakın domates de çiçeklenmiş. Gördüğünüz gibi. Evet bu şekilde. Evet, beğeni ve yorumlarınızı esirgemeyin arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.